Açıkçası benim gönlümde Ekrem benim birinci adayım. Hani bana bugün desen ki kim aday olsun, ben derim ki bence bugün, bugün, bugün kaç ayın? yedinci ayın yedisi iki bin yirmi bir tarihinde ee, Ekrem İmamoğlu olsun derim. İkinci olabilecek kimdi dersen Mansur Yavaş. Mükemmel mantıklı bir aday. Popüler, seveni fazla, çalışmaları zaten göz önünde ortada. Ee, Ekrem İmamoğlu'ndan fark olarak e, parti tarafında bir tık sıkıntı çekebilir. Ee, onun dışında yine olabilecek bir aday. <clears throat> Ha artık C H P'den üçüncü bir aday aranırsa artık orada Kemal Kılıçdaroğlu'na hani bir değil olmaz, iki, aa, üç artık hani biz Allah'tan belamızı arıyoruz aman okuyayım falan denirse orada Kemal Kılıçdaroğlu'na bence benim gözümde sıra gelir. Lakin dün bir ee, açıklamamsı yapıldı biliyorsunuz. C H P Genel Başkan Yardımcılarından bir tanesi çıktı. Ee, dedi ki
Genel Başkanımız, adayımız, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun sevgi ve saygılarını iletiyor. Hepinize saygılar sunuyor. Sayın Genel
tekrar dinliyoruz.
Sayın Genel Başkanımız, adayımız, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun sevgi ve saygılarını iletiyor. Hepinize saygılar sunuyor. Sayın Genel
Şimdi Sayın Bülent Kuşoğlu, C H P Genel Başkan Yardımcısı dün yaptığı bir konuşmada, Ankara Çankaya'da yaptığı bir konuşmada Sayın Genel Başkanımız, adayımız, Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu sevgi ve saygılarımı iletiyorum vesaire falan filan diyor. Bunun üzerine de tabii ki insanlar konuşmaya başlıyor. Diyorlar ki A, Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı mı? Kemal Kılıçdaroğlu'na mı vereceğiz? Vermeyeceğiz. Şu verir, bu vermez. Kemal Kılıçdaroğlu AK Parti'ye mi çalışıyor? Kemal Kılıçdaroğlu şu kadar seçim kaybetti, e, niye aday oluyor? Kemal Kılıçdaroğlu kazanamaz. Kemal Kılıçdaroğlu kazanır. Kemal Kılıçdaroğlu game maker'dır. Kemal Kılıçdaroğlu loser'dır. Bu bir bait. Cumhurbaşkanı adayları korunmaya çalışıyor. Ortalığa fışkırtıldı da fışkırtıldı. Fışkırtıldı da fışkırtıldı. Lakin benim burada en saçma gördüğüm e, kitle şu kitle arkadaşlar. Aa, Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı. Çok iyi ya da çok kötü. Gerisinin yorumu öne pek önemli değil. Yani şu an Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olduğunu, aa evet aday diyen kitle nasıl ya falan yapabiliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayına, şimdi öncelikle şu bile belli değil. Bir, partiler ee, şey mi çıkacak? Teker teker kendi adaylarını mı çıkartacak? Yoksa hepsi birleşip bir aday mı çıkartacak? Bu bile belli değil. Şimdi bu bir. Tamam mı? Öncelikle zaten adayın nasıl çıkacağı daha belli değil. İkincisi, hadi diyelim bu bir şekilde belli oldu. Muhalefetin adayını çıkıp da C H P Genel Başkan Yardımcısı açıklamaz. Neden açıklamaz? Muhalefetin adayını Kemal Kılıçdaroğlu belirlemiyor ki. Tek başına.
Muhalefetin adayını Meral Akşener de belirlemiyor. Tek başına. Muhalefetin adayını kim belirliyor? Kemal Kılıçdaroğlu, ee, Meral Akşener, işte Demokrat Parti'nin başkanı, varsa daha içeriye katılacak, hani o ittifaka katılacak, onlar bir araya geliyor. Parti yöneticileri bir araya geliyor. Haftalarca görüşmeler yapılıyor ve ondan sonra diyorlar ki şu aday olacak. Hani o yüzden çok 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 büyük bir ihtimalle, tabii ki içeride ne olduğunu tam bilmiyoruz ama şu an zaten aday belli değil. Hatta ben şunu çok net bir şekilde, net bir şekilde derken benim düşüncem bu, bir yerden bilgi değil. Şuna eminim, daha adayın ne tarz, ne şekilde çıkarılacağı bile belli değildir. Yani işte herkesin kendi adayı mı olacak? Yoksa e, herkes toplanıp bir aday mı çıkartacak? Bu bile belli değildir. O yüzden şu an çıkıp da aman şu aday bu aday cartürt vesaire yapmanın bence hiçbir mantığı yok. Abim iyi güzel ama sanki Kemal Bey'in zamanında söylediği şeyler sence unutabilecek şeyler mi? Ben kesinlikle kendi şerefimi onuruma yediremem. Taş yerimde o herife oy vermem. Vallahi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bakın Kemal Kılıçdaroğlu benim birinci adayım değil. Daha önce söyledim, tekrar da söyleyeyim. Hani duymanız gerekiyorsa. Benim birinci adayım Kemal Kılıçdaroğlu değil. Ama ben o taşı yemem. Arkadaşlar kimse kusura bakmasın. Ben o iyi gidin taşı yiyin o zaman. Ben bir beş sene daha AK Parti ile yönetilemem. Kimse, ne benim çocuğuma bunu yapabilirim, ne torunuma bunu yapabilirim, ne kendime bunu yapabilirim, ne milletime bunu yapabilirim. Yapamam. Bu sistemin değişmesi lazım. Değiştirecek olan kimse de <clears throat> ona destek veririm. Ha sistem değişir. Yani bazı arkadaşlar şey diyor. E ben hiçbirini beğenmiyorum. E lan en yakın olduğuna vereceksin o zaman. Oy vermeyeceğim. E tepkimi ortaya koyacağım. Amına koyduğumuz salağı Norveç'te mi yaşıyoruz sence? Ne tepkisi oğlum? Ne anlatıyoruz ya? Ya oğlum Norveç'te mi şey diyor ya, ben oy vermeyeceğim. E millet de oy vermesin. Sandığa katılım oranı yüzde elli yüzde altmışa düşerse tepkimizi anlarlar. He anlarlar. Yani gerçekten sandığa katılım oranı yüzde elliye altmışa düştüğünde ve Recep Tayyip Erdoğan kazandığında siz Erdoğan'ın şunu mu diyeceğini sanıyorsunuz? Aa sandığa katılım oranı düşmüş. Bir şeyler yapalım o zaman. Hayır, adamın elinde yine yetkisi olacak. Bugün ne yapıyorsa yarın onu yapmaya devam edecek. Arkadaşlar Orta Doğu'nun göbeğinde yaşıyoruz. Türkiye'deyiz. Kendinize gelin ya. Sanki böyle müthiş bir demokrasi cennetinde yaşıyoruz da aşırı anlayışlı, aşırı kurallara bağlı yöneticilerimiz var. Ve her şeyi düzel. Olsa ben de vermeyeyim. Eğer bu çözecekse gelin beraber vermeyelim. Ama böyle bir şey olmayacak. Erdoğan bugün bir oyla da kazansa bak kimse sandığa gitmesin. Erdoğan kendi oy versin sadece ve bir oyla kazansın. O ben başkan oldum devam amık falan. <laughs> Hadi getir yap bakayım bir cami mami yok mu falan diye devam edecek.
Yani Türkiye gibi bir yerde o yüzden ben protesto oyu vereceğim demek eğer ki baştakinden rahatsızsan çok saçma. Şunu, şunu okeysindir. Ben AK Parti'nin kazanmasına okeyim. Benim için çok da negatif değil. Ve vermeyeceğim. Okey olabilir. Yani birinci parti bu arada. Birinci parti kimse ona yarar çünkü senin oy vermemen. Değişim istiyorsan. Ola, okey olabilir. Ben A K P'nin gitmesine gitsin gitmesin benim için çok da önemli değil abi. O yüzden oy vermeyeceğim falan diyorsan evet mantıksın. Ama sen diyorsan ki abi burada bir sıkıntı var. Bir değişim lazım. Senin oy vermen lazım. Şimdi meclis tarafında kime oy vereceğini sen bilirsin. Artık C H P mi, İYİ Parti mi, H D P mi, Deva, Gelecek, Memleket, Cart, Curt var. Bir sürü parti var. Kime vereceğini sen bilirsin artık. Ama Cumhurbaşkanlığı adayı tarafına geldiğimizde ki adayı nasıl çıkartılacağı bir belli olsun. Üzerine çok daha net konuşulacak, konuşuruz. Ee, Valla gülüm vereceksin ya. İnsanların anlamadığı şey şu. Bakın. Bunu geçen birisi bana yazmıştı. Ne? Bu çocuğun anlamadığı bir şey var. Bizim iki tane şansımız yok. Ya Erdoğan'a ya diğerine bir şey yok. İstediğime oy veririm. Veremezsin. Amına koydum. Bak şimdi. Look at this shit. Veremezsin. Nasıl veremezsin? Hemen anlatacağım nasıl veremediğini. <clears throat> Veremezsin kardeşim. Yok öyle bir şey ya. Herkes Norveç'te yaşıyor, yaşıyor tribinde. İstediğime oy veririm. Sanki ben meraklısıyım amına koyayım. Ta C D'ni tutamayan iki adam arasında seçim yapmaya. Açtırmayın benim ağzımı. Neyse. Şimdi <laughs> arkadaşlar burası parti, tamam mı? Burada A K P var. Burada C H P var. İYİ Parti var. H D P var. Memleket var. Deva var. Gelecek var. Demokrat Partisi, kim sokum. Bir sürü üç yüz tane parti var. Bir de diyorlar ki hangisine oy verelim lan. Ver işte birine, rastgele birine bassan olur. <laughs> Ne demek hangisine oy verelim? Neyse. <clears throat> Deccal var. Ee, partilerde istediğinize tabii ki oy verebiliyorsunuz. Bunu muhalif arkadaşlar e, için anlatıyorum. Ama şey muhalif değil. Erdoğan'a oy veririm abi. Tamam, verebilirsiniz Erdoğan'a. İşte C H P mi verdin? Buna buna hangisini istiyorsa var. Şimdi bir de işin Cumhurbaşkanlığı adayı tarafı olacak arkadaşlar. Bir Cumhurbaşkanı çıkartacak. Şimdi iki tane seçim var Cumhurbaşkanı adaylığı. Şu anki haliyle gidilirse, altını tekrardan çiziyorum. Şu anki haliyle gidilirse. Demokratik ülkede yaşıyoruz. Hani istediğini seçme seçilme hakkı falan kanka ne oldu onlara? Bekle anlatacağım. Buna arkadaşlar bunun sebebi ben değilim. Buna sistem izin vermiyor. Amına koyayım sanki ben evet dedim referandumda başkanlık sistemine. Kim evet dediyse gidin ona şey yapın, konuşun. Neden izin vermiyor anlatacağım. Hemen anlatıyorum. Cumhurbaşkanlığı adayına geldin. Tamam mı? Cumhurbaşkanlığı adayına geldin. Tamam, şu aptalı banlayın gönderin abi.
İki tane yol var önümüzde. Bunu partiler belirleyecek. Bir, şurada Erdoğan, şurada da ee, muhalefetin çıkarttığı ortak aday. Artık kim olursa X diyorum. Ama derlerse ki biz tek aday çıkartacağız ve ilk turda fişi çekeceğiz. Bu şekilde olacak. Sen burada eğer ki bir şeyler değişsin istiyorsan X'e vereceksin. Ya da Erdoğan'a vereceksin, artık Erdoğan devam etsin. Bu bir. Bunu istemedin mi? Şöyle bir şey olacak. Erdoğan, X, Y, Z, C, B, ne bileyim amına koyayım. Var işte, herkes kendi adayını çıkarttı ve ikinci tura kalacak diyelim. Kimin adayı ikinci tura kalacak? yüzde doksan dokuz nokta dokuz C H P'nin çıkarttığı aday her kimse o ikinci tura kalacak. Çünkü şu an bank baktığın zaman ne muhalefet tarafından bir tanesi ne Erdoğan yüzde elliyi geçemiyor. İlk turda seçim kazanmak diye bir şey şu anki anketlere, adaylara kim olursa olsun baktığı zaman mümkün değil. Hepsinin ayrı aday çıkarttığı senaryoda, ama altını çiziyorum. İyi Parti de çıkaracak, H D P de çıkaracak, işte Gelecek, Deva, Cart, Curt bilmem ne hepsi çıkaracak. E burada ne olacak güzelim? İlk turda hiçbir şey olmayacak. İkinci tura kalacak. İkinci turda bunlar gidecek. E kalacak. X kalacak. Sen yine ikisinden birine vereceksin. Adam burada bana sinirleniyor lan. Bana niye sinirleniyorsun? Ben mi dedim sistemi böyle yapalım diye. İki tane seçimin var işte. Ay adam diyor ki hayır diyor, ben diyor şunu oy vereceğim. Lan vereceğim de diyelim ki verdin. Kimi istiyorum buradan? Meral Akşener. Sallıyorum şu Meral Akşener. Ben Meral Akşener'e oy. Tamam ver Meral Akşener'e oy. Verdin evet. Ne oldu? Bir bok olmadı. İlk turda kimse kazanamadı çünkü. İkinci tura geçilecek. Tekrar tekrar söylüyorum. Bugünkü siyasi ortama baktığın zaman, bugünkü anketlere baktığın zaman C H P'nin adayı ile Erdoğan'ın adayı kalacak. İkisinden birini seçeceksin yine. Bro. <laughs> Anlaşabildik mi? İnşallah anlaşabilmişizdir. Anlatabildim mi bu iki seçeneğin var olayını? Bu yüzden iki seçeneğin var ve bunun sorumlusu sistem arkadaşlar. Kusura bak, kusura bakmayın. Orada da iki seçeneğin kalıyor benim dediğim gibi. Ya Erdoğan'a vereceksin ya da X'e vereceğim. <laughs> Artık hani X kim olursa Allah kerim. <clears throat> Çok karışık. E, ortalık çok karıştı. En iyisi AK Parti'ye basayım.
Yapacak bir şey yok. Kaldıramıyorum bu kadar karışıklığı. <clears throat> Brokensi demiş ki vallahi sizi bilmem, ben Kılıçdaroğlu'nu hiç sevmiyorum. Hatta bayağı karşıyım kendisine ve oyumu İnce'ye vereceğim. Ama ikinci tur önüme Kılıçdaroğlu gelirse oyum onundur. Seçimin ertesi günü İnce de seçime Kılıçdaroğlu da seçilse ben yine muhalif olmaya devam edeceğim. Kaderimiz muhalif olmak bu ülkede. Kemal Kılıçdaroğlu aday olacak diye Erdoğan'a basacağım diyenler var. Kendinize gelin. Ben onları ciddiye almıyorum. Vallahi çok açık bir şekilde söyleyeyim. Abi Kemal Kılıçdaroğlu ya da Kemal Kılıçdaroğlu X birisi aday olursa ben oy vermem. Eyvallah, vermeme özgürlüğünüz var. X birisi aday olursa ben Erdoğan'a veririm ama muhalifim. Sen muhalif falan değilsin. Sen B D S M bağımlısı bir vatandaşsın. Belli ki hoşuna gidiyor yani. Hani çünkü şu anki noktada artık yıl iki bin yirmi, yani yirmi yıllık bir AK Parti yönetimi olmayan kalmamış. Hani millet artık bas bas bağırıyor. Deccaller, Ebu Cehiller adam gösteriliyor. Diyor ki ben Erdoğan'a oy veririm. Senin hoşuna gidiyor demek ki. Var sende de bir puştluk <laughs> yani. Sen de boş değilsin. <clears throat> Var sende de bir şey.